Merhaba arkadaşlar. Bugün size sekiz tane dokuz tane en huysuz kedi türünü göstereceğim. Yanımda kardeşim var. Talha. Diğer şurada yemeğe gitti herhalde. Şurada da benim kedi var. Yani misafirimiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. İlk sırada Bengal kedimiz var. Arkadaşlar Bengal kaplan kedisi diye de geçiyor. Valla öyle bir şeyler. Diğer sırada karayak kedimiz var. Karayak gösterirsek şöyle. Üçüncü sırada Somali kedimiz var. Aslında çinçila'ya benziyor. Her seferinde yeni bir kedi türü çıkıyor. Üçüncü sırada yok pardon dördüncü sırada Siyam kedimiz var. Zaten herkes biliyordur bunu. Mavi gözleri ile. Beşinci sırada Singapur kedimiz var. Şöyle gösterelim. Aslında tüysüz kediye benziyor. Devon Rex'e. Bilmiyorum ama. Ha işte Devon Rex. Yani tüysüz kedi bu da. Bulursunuz her yerde. Sonuncu olarak da mavi Rus kedimiz var. Bildiğiniz gri şeylere benziyor işte. Yok, sonuncu buydu pardon. Korat. Korat kedimiz. Gri kedi. Evet arkadaşlar, bu videoyu tıklayıp izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kediciklerin size selamı var. Sizleri çok seviyorlarmış. Bakın öyle diyor. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Ha, bu arada beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Lütfen. Teşekkür ederiz.